Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. TYT Elektrik ve Manyetizma Ünitesi potansiyel farkı konusuyla devam ediyoruz. Potansiyel farkı dediğimizde bir devrede ne öğrendik şimdiye kadar? Bir direnç vardır, kablolar vardır. O devrede işte atıyorum bir tane ampul olabilir, kablolar olabilir, başka ampermetre, voltmetre, reosta gibi şeyler olabilir. Fakat bu devrenin asıl amacı nedir arkadaşlar? Bu devrede bir tane devre elemanına, mesela bu örnekte ampule, biz enerji vermek için, bu ampulü yakmak için aslında bu devreyi kuruyoruz. Bu devrede ampulü yakabilmek için de ihtiyacımız olan şey ne arkadaşlar? Üreteç. Bu üreteç ne yapıyor? Ya da akü, jeneratör, her neyse, burada enerjiyi aldığınız şey ne yapıyor? Aslında bir potansiyel farkı oluşturuyor arkadaşlar. Bu potansiyel farkına biz ne diyoruz arkadaşlar? Bu potansiyel farkına volt diyoruz ve V ile gösteriyoruz. Bu volt ne işe yarıyor? Şuradan burası artı burası eksi olduğu için siz bu devreye bu pili koyduğunuz andan itibaren devrenin burasıyla burası arasında bir etkileşim başlıyor arkadaşlar. Çünkü bir potansiyel fark oluşuyor. Bunu ne gibi düşünebiliriz? Atıyorum <clears throat> bir tane şelalede şöyle sular gidiyor, gidiyor, gidiyor. Aşağıdan da gidiyor ve sular buradan geldiği zaman buradan buraya düşmeye başlıyor, değil mi? Burada bir fark oluştuğu zaman bu sular böyle aşağıya doğru hareket ediyor. Ama burası düz olsaydı, düz bir dere olsaydı bakın hiç öyle bir şey olmayacaktı. İşte bu fark potansiyel farkı. Buradaki suyun potansiyel enerjisi daha yüksek. O yüzden aşağıdaki potansiyel enerjisi daha düşük olan pozisyona geçmek için buradan aşağı bu sular akıyor arkadaşlar. Bunun gibi bir fark oluşturuyor. Yani bir benzetme olarak tabii bunu düşünün. Bu pili taktığınız anda bunun gibi bir fark oluşuyor devrede. O yüzden de bir hareketlilik oluşuyor. İşte biz buraya bir tane şey koysak, değirmen koysak bu şelaleden akan suyla o değirmen ne yapar? Bize elektrik üretir. Onun gibi buradaki potansiyel farkı da ampulün yanmasına sebep oluyor. Dediğim gibi bu potansiyel farkın birimi volt arkadaşlar. V ile gösteriliyor. Bizim devrede ampulü yakma amacımıza ya da işte çamaşır makinesini çalıştırma amacımıza, her ne için kullanıyorsak o devreyi hizmet eden enerjiyi sağlıyor. Pil, akü, jeneratör gibi kavramlar bu potansiyel farkı oluşturabilir. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Normalde şöyle düşünün. Biz burada bir tane artı yüklü bir cismimiz olsun. Bir de eksi yüklü bir cismimiz olsun. Çevresine yüklüyorum farkındaysanız. Ben bunları kablo ile bir tane bir kablo ile birbirine bağladığım zaman ne olacak? Buradan buraya elektron geçişi olacak değil mi arkadaşlar? Elektronlar negatif olandan pozitif olana doğru geçecek. Bu elektronların yönü, bakın şu tarafta elektronların yönü.
Fakat akımın yönü elektronların yönünün tam tersinedir arkadaşlar. Elektronlar buradan buraya geçecek fakat akımın yönü temsili olarak elektronların hareketinin tam tersinedir arkadaşlar. Yani burası da akımın yönü olacak. Yani burada gösterecek olursak negatiften, bakın üreteçin negatif tarafından diğer tarafa doğru bu elektronların yönü olacak. Fakat pozitif uçtan negatif uça doğru da bu da ne olacak? Akımın yönü olacak arkadaşlar. Elektronlar değil bu arada, elektrik enerjisi iletilir devrede. Yani buradan elektron, bir tane elektron yola çıkıp da böyle yürüye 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 tıpış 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 buraya gelmez. Bir elektron diğerine verir, o elektron diğerine verir. Böyle Meksika dalgası gibi arkadaşlar, elektrik Meksika dalgası gibi iletilir. Yani elektronlar hareket etmez, elektrik enerjisi hareket eder arkadaşlar. O da işte yani Meksika dalgasında ne oluyor? Hiç kimse yerinden hareket etmiyor. Ama herkes bu hareketi yaptığı zaman bir hareketlilik oluşuyor değil mi? Onun gibi bir şey işte bu. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.